Merhaba sevgili Oğlak Burçları, Azize'nin Sırrı Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ocak ayı için ikinci bir açılım yapacağız. Daha doğrusu üç olacak bu. Şöyle bir genel açılım var kanalımda. Bir ilişki açılımı, en çok düşündüğünüz kişiyle ilgili aklınızdaki kişi açılımı. Bu da e, o aklınızdaki kişi sizin aranızda ne olsun ister açılımı olacak sevgili Oğlaklar. Siz sevgili Oğlaklar için en temiz kanal olmayı niyet ediyorum ve siz sevgili Oğlakların e, en yüksek hayrına diyorum. Burcunuz, yükseleniniz, ay burcunuz e, ya da Venüs burcunuz Oğlaksa bu videoyu izleyebilirsiniz. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Peki şöyle, eğer hayatınızda biri yoksa e, birine niyet ederek kartlara odaklanın lütfen. E, ben de odaklanayım, bakmaya başlayalım. Peki başlayalım. Ee, şöyle, burası aklınızdaki kişinin duyguları, düşünceleri, bu ilişkiye bakış açısı bize birçok şeyden bahsedecek. Burası ise aranızda ne olsun ister e, kısmı olacak e, bu videonun, bu açılımın. Şimdi burası onun niyeti. Bu insanın size biraz kırgın olduğunu e, görüyorum burada. Yani öyle bir şey ki sanki reddedilmiş ve aynı zamanda e, siz reddettiniz demiyorum. Şöyle, yani zaten bu kolektif bir açılım. Hani her oğlak birilerini reddetmiş olamaz da. E, şöyle e, karşınızda kendini reddedilmiş hisseden bir insan var. Yani bu sinemaya gidelime hayır cevabı e, almış biri de olabilir. Ee, aslında size duyguları olan, ne bileyim sizinle görüşmek isteyen ama sizin gerçekten vaktiniz olmadığı için hayır dediğiniz biri de olmuş olabilir. Hani bilemiyorum ama reddedilmiş hisseden bir insan var karşınızda. Sanki size çokça temiz ve saf duygularla e, yaklaşmış. Hani böyle oyuncağını paylaşmak isteyen bir çocuk gibi, nedense böyle hissettirdi. E, ama siz e, sanki yani elinizin tersiyle itmişsiniz gibi. Nedense bu sözcük bu şekilde geldi bana. Bu şekilde size vermek zorundayım. Elinizin tersiyle itildiğini hissediyor bu insanın e, niyeti. <laughs> Yani hani şey gibi burası. Küçük bir çocuk ne yapar reddedildiğinde? Hani küser, artık sizinle oynayıp sizinle oyuncağını paylaşmak istemez. Anlatabiliyor muyum? Hani burası da artık sizinle oyuncağını paylaşmak istemiyor. Yani artık sizinle e, bir iletişim kurmak, yani bir şöyle iletişimde olmak istemiyor. Anlatabiliyor muyum? Hani burada bir kırılganlık seziyorum.
Ee, bu insanın tüm hayalleri uçup gitmiş gibi, e, sevgili oğlaklar. Sanki böyle e, temele dayandırdığı ne varsa e, biraz sarsılmış gibi, anlatabiliyor muyum? Sanki sizinle şey gibi bu, hani e, küçük bir çocuk ne bileyim televizyonda birini görür, ben bir gün bununla evleneceğim der ve hani bu gerçekleşmez ve hayal kırıklığına uğrar ya. E, bu insan da öyle bir insan, yani olmayacak bir şey hayal etmiş demiyorum ama belki de size yapamayacağınız bir şeyi yakıştırmış olabilir ya da sizi idealize ettiği noktaya taşımaya çalışmış olabilir. Yani burada bir hayal kırıklığı var ve e, çok büyük kurulan hayallerin altında ezildiğini görüyorum bu insanın. Yani nedense çok e, istemiş sizi. Hani gerçekten çok istemiş. E, çokça hayal kurmuş sizinle ilgili. Şimdi ise bunu e, başkalarına dağıtıyor gibi. Hani şey gibi, büyük bir heyecanla bir şeyler alırsınız. Mesela puzzle yapıyorsunuzdur. Çok iyi olduğunuzu keşfedersiniz. Öyle yirmi tane otuz tane alırsınız. Sonra bakarsınız ki hevesiniz geçmiş ya da e, bir nedenden artık yapamayacağınızı hissedip sonra insanlara elimde bu var, istediğini seç, al senin olsun der gibi, anlatabiliyor muyum? Yani burada artık bir vazgeçmişlik görüyorum ben. Ee, sevgili oğlaklar, bu siz olabilirsiniz. Çünkü burası boğa, oğlak veya başak burcu bir insanı temsil eder. Eğer değilse toprak elementi birini de temsil ediyor olabilir. E, toprak elementinin yine e, özelliklerine bakabilirsiniz. Ben anlattığım zaman çok uzuyor arkadaşlar. Kısa bir video olsun istiyorum burası. Eee, yani şöyle, hani sizi artık olduğunuz gibi görmüyor. Yani siz istediğiniz kadar ben güvenilir bir insanım, ben sağlam bir insanım. Çünkü hani toprak özelliğidir ya bu, güvenilir olmak, sağlam olmak, sözünde durmak, e, ne bileyim ben besleyici olmak, hani e, yani bildiğiniz toprak anadır. Anlatabiliyor muyum? Hani Gaia deyip gibi düşünebilirsiniz. Yani artık size aynı bakmadığını görüyorum ben. Yani hani sanki böyle hiç de anlattığı gibi biri değilmiş, söylediğinin tam tersiymiş der gibi hissettirdi bana. Yani bütün kartlarınız ters bu arada. Ee, tabii ters anlamında olmayabilir. Burayı da daha önce anlatmıştım. Tekrar üstünden geçmeyeceğim. Şöyle... E, ya aslında şu an çok kendine kızıyor bu insan. Ne bekliyordun ki diyor, hani tam da beklediğin gibi her şey işte. Yani ne zannediyorsan, kendini neye inandırmak istediysen hiç de öyle olmadı. Gördüğün gibi sen e, Yani neyi görmezden geldiysen başına o geldi. Neyi görmezden geldiysen, e, <clears throat> şu an hayatında biraz fazla dramatize ediyor her şeyi gördüğüm kadarıyla. Hani o kırılganlığını, e, çok ilerilere taşımış vaziyette. Yani kırılırsınız, küsersiniz, o çok ayrı bir durum. Ama kırılıp küsüp bunu her alanda hissedip hani boynunuzu büküp yedi yirmi dört bunu düşünürsünüz. Bu çok bir, e, farklı bir şey ve, e, bu ilişkiye artık doğru bir şekilde bakamıyor, e, gördüğüm kadarıyla. E, aranızda bir şey olacağına da pek inanmıyor. Yani hani böyle geçmiş gitmiş, anlatabiliyor muyum? Hani bu insanın, e, tabii ki biz burada duygusal biri olduğundan bahsettik ama yengeç, akrep veya balık burcu olma ihtimali yüksek. Burayı söylemeyi unuttum, pardon. Ya da su elementi olabilir. Hani, e, haritasında yoğun bir şekilde ya da diyelim ki işte su elementi özellikleri taşıyabilir. Yani her kime niyet ettiyseniz bu insan artık, e, o içindeki ışığı, o hevesi kaybetmiş durumda. Yani artık sınır çiziyor ve böyle bir beklentisi yok. Değişmeye hiç niyeti yok zaten. E, yani böyle beklemeye de niyeti yok. Olması gereken oldu diyor. Anlatabiliyor muyum? Çok kabullenmiş her şeyi. Yani tamam, böyle olması gerekiyordu madem. <clears throat> Eğer öyleyse böyle yaşayacağım demek ki diyor ve şey yani hani kendini geri çekmiş. Bu şekilde hissettiriyor. Şimdi burası arkadaşlar, e, ne olmasını ister? Aranızda ne olsun ister? Burası da aynı şekilde Boğa, Oğlak, Başak Burcu ya da işte hayat haritasında bu, e, elementi, toprak elementini yoğun taşıyan bir insanla ilgili olabilir. <clears throat> Aranızda ne olsun ister? Yani sizi daha güvenilir görmek istiyormuş bu insan ama bunun geçtiğini düşünüyorum. Bir yudum su alacağım, kusura bakmayın, bekleteceğim. <clears throat> Boğazım asla iyileşmiyor. Şöyle. Emm, yani, hani, keşke daha güvenilir bir insan olsaydı. Keşke daha sözünün eri olsaydı. Keşke daha, eee, hani, ne yapıp yapmayacaklarını ayırt ederek bana sözler verseydi diyen bir insan burası. Hani, eee, çokça şey sitem ediyor. Yani, hani, tamam ben biliyordum, hani, bir şeyleri ama bu kadarını da beklemiyordum. Yani, bu kadar da işte bana gardını alsın ve bu kadar işte hani duvar gibi karşımda dursun beklemiyordum diyen bir insan. Yani, e, sizin, e, ona ümit verdiğinizi düşünüyor sevgili oğlaklar. <clears throat> Eee, ya artık bu insan sanki, ya bunları da söyleyince kendimi kötü hissediyorum şöyle yani negatif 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 biliyorum tarotta şimdi şöyle bir şey var ya, ben çok küçük yaşlardan beri bakmaya başladığım için hani kötü olanı iyiye çevir deriz. Mesela kötü bir kötü bir yorumu olabilecek bir kart, durum için kötü kartlar kötü değildir kendi başına. Çıktığında biz sürekli iyi bir kart gelene kadar üst üste açarız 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 vesaire. Eskiden böyle yapıyordum. Şimdi olanı söylemeyi tercih ediyorum. E, gördüğüm bu. E, yani bu insan ışığını kaybetmiş. Yani size vermek istediği her şey artık geride kaldı diye düşünüyor. Ya bu insan artık yok. Anlatabiliyor muyum? Yani e, üzülmüş, kırılmış ve kendi kabuğuna çekilmiş. Yani böyle çok şey değil artık. Hani e, size uyum sağlamak istemiyor. Yani siz ne istiyorsanız, hani atıyorum ben şu sarı oyuncağınla oynamak istemiyorum. Şu kurbağa şeklindeki oyuncağın çok tatlış, gel onunla oynayalım dediğinde, ama bana uyan bir saatte, bana uyan bir günde o oynamak istemiyor. Yani artık o hevesini yitirmiş, artık çok başka bir yerde. Anlatabiliyor muyum? Ee, e, sizin için şöyle düşünüyor. Ee, siz zaten aslında olduğunuz kişiydiniz ve ona rol yaptınız diye düşünüyor. Yani aslında her kimseniz oydunuz. E, ama bana rol yaptı, beni kandırdı diye düşünüyor insan. Çok enteresan, bu insanlar kim, çok merak ettim şu an. Şöyle yani hani çok enteresan deme şeklim, e, deme nedenim şu. Yani burada öyle bir şey var ki kandırıldım diye bağıran bir insan var karşınızda. İşte vücut dili hiç de böyle demiyordu. Hareketleri hiç de bunu söylemiyordu. Hiç de böyle değildi. Hiç de şöyle değildi. Anlatabiliyor muyum? Ya o kadar büyük geri çekilmiş ki hani bu insanı yeniden kazanabilir misiniz ya da kazanmak ister misiniz? Duruşunuzdan memnun musunuz bilmiyorum ama yani artık e, bu ilişki bu insan için de bitmiş. Sadece alacağı bir dersmiş e, ve alacağı bir dersken e, hani şu an artık sadece sırtında bir yük, hani ben neden böyle bir şey yaşadım ki diye düşünüyor e, sevgili oğlaklar. Yani artık kandırılmaya da izin vermiyor. Bakın siz artık e, şöyle söyleyeyim, hani e, onun umduğu gibi bir insan değilsiniz diye gördü ya sizi. Siz böyle davranışınızı düzelttiniz. Diyelim ki e, onun beklediği gibi davranıyorsunuz artık ama onun çok umrunda değil. Ya da diyelim ki siz yeniden ona ümit vermeye başladınız. O böyle görüyor. Ben öyle söylemiyorum. Bu arada kartınızda görünen o. E, ama artık o burayı yemiyor, almıyor. Yani diyor ki hayır, hani burası doğru bir alan değil diyor. Çoktan gitmiş gördüğünüz gibi, e, kendi hayatına odaklanmış bir vaziyette. İşine gücüne muhtemelen e, özen gösteriyor ve kaderin getirdiklerini kabul ediyor bu insan. Yani kendini yeniden toparlamayı düşünüyor. Yani çok düşünmüyor.
E, burayı. Hani ne yaparım, ne ederim, bu insanı kazanır mıyım, kazanırım. E, çünkü bakın yani e, değiştiğinize inancı olmaz bu insanın. Yani size çokça sınır çizmiş burada zaten, anlatabiliyor muyum? Hani e, tüm benliğiyle geri çekmiş kendini. Sadece düşüncelerinde, sözlerinde, duygularında ya da işte bir şeyde değil, anlatabiliyor muyum? Hani kendini tamamen geri çekmiş, tamamen geri çekmiş bir insandan bahsediyoruz. E, kaybedilen savaş diyor burası. Rakibinize karşı kaybetmeye mahkum bir mücadele veriyorsunuz. Kendinizi küçültmeyin, onların seviyesinde değil, kendi seviyenizde oynayın e, diyor size. Şimdi şöyle, buranın iki yönü olduğunu düşünüyorum. Şimdi karşınızdaki insan oldukça yorgun, gördüğünüz gibi. Siz de yorgun olabilirsiniz ama size bütün iyi niyetiyle yaklaşmış bu insan. Sizin sürekli hani olur olmaz tavırlarınız bu insanı yormuş, anlatabiliyor muyum? Hani E, muhtemelen daha önce yaşadığı bir yere götürmüş bu insanı. Ve şöyle, yani daha önce yaşadığı bir yere, yerden kastım çok büyük bir ihtimalle daha önce yaşadığı bir travma vardı. E, ve burayı tetiklemiş olabilir e, diye düşünüyorum. E, yaptığı, yaptığınız şey, hani her neyse tabii ki biz bunu bilemeyiz ama aynı zamanda sizin tarafınızda ya da bu insanın tarafında bir e, şöyle bir durum var. Yani bir rakip durumu var. E, Ben bununla ilgili bir video çekeceğim ama bunu kısaca söylemek istiyorum. Bazen burada anlattığımız şeyler, e, hani siz karşınızdaki insana niyet ediyorsunuz ama tamamen sizinle ilgili çıkıyor ya. Şöyle bir durum orası, sizin görmeniz gereken bir şey var orada. Ya, o sahneyi görmeniz ve bir şeyi anlamanız gerekiyor. Oradan bir şey almanız gerekiyor ve zaten enerji iki yönlü çalışır. E, ve aynı zamanda daha hmm, empati kurabilen ve daha sezgileri kuvvetli olup da bağ kurabilen tarafı daha rahat okuyabiliyoruz ya biz. E, bununla da ilgili olabilir. Şimdi şöyle, e, bu insan ile her kimse bu insan, e, onunla birlikte olma ihtimalinizin e, burada bittiğini görüyorum. E, artık uzaklaştığınızı ve iki farklı insan olarak hayatınıza devam edeceğinizi görüyorum ve çok büyük ihtimalle onun hayatına biri girecek. E, çünkü burada bir rakipten bahsediyor. E, yani sizin yerinize başka birini seçeceğini düşünüyorum. E, burayı bence olduğu gibi bırakmanız gerekiyor diye düşünüyorum. E, hiç e, nasıl anlatsam, e, sanki kabullenmeniz gereken bir şeymiş gibi, anlatabildim mi? Burayı olduğu gibi bırakmak istiyorum. E, yani Burası bitmiş, kapanmış, e, olduğu gibi kabul ederseniz sizin için güzel olur. E, sevgili oğlaklar, e, kanalımda bir genel e, yorumların olduğu e, Ocak ayı açılımı mevcut. Bir ilişki açılımı, e, aklınızdaki kişi, en çok düşündüğünüz kişi. Bu da en çok düşündüğünüz kişi aranızda ne olsun ister açılımı. Yine Ocak ayı için. E, aynı zamanda haftalık videolarım da var. Bu haftanın e, yorumlarını izleyebilirsiniz burcunuza göre. E, söylemek istediklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.